Tabii şimdi
Ee,
Yani şimdi
e,
onu, evet.
mesela İsmet Bey bir örnek verecektir. O kadar e, cüzi rakamlar ki. Buyurun İsmet Bey.
e, şimdi yüz metrekare bir e, konut için e, birinci, de, e, birinci derece deprem bölgesinde yaklaşık yüz kırk lira.
Ne kadar ödeniyor yılda?
Yıllık.
Yıllık mı?
Yıllık.
Öyle mi?
İkinci derece deprem bölgesinde yüz lira civarında. En pahalısı İstanbul'da yüz kırk dört lira civarında.
Yani sekiz dokuz liraya geliyor aylık primi.
Sevgili izleyiciler lütfen e, bakın çok da büyük bir rakam değil.
Evet.
E, hani o izleniminiz de niye oluşmuş bilmiyorum ama e, bundan sonra deprem sigortaları konusunda biz de her cumartesi İsmet Beyleri yoracağız. Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nu yoracağız. Gelecekler. Her hafta anlatacağız. Umarım hep beraber ben de yeni yeni öğreneceğim, e, bilinçleneceğiz. Şimdi Kütahya'daki haberimize gidelim. Ardından İsmet Bey'e ve Noyan Bey'e sorularımıza devam edelim. Simav on dokuz Mayıs iki bin on bir günü beş virgül dokuz şiddetinde depremle sarsıldı. Yüzlerce ev yıkıldı, vatandaşlarımız günlerce sokaklarda yaşamak zorunda kaldılar. Peki Simav'da son durum ne? Sigortalı Hayat ekibi son gelişmeleri yerinde görmek için Simav'da.
E, iki tane taksi ezildi, çatımız gitti, binamızın e, sıvaları döküldü. E, bunun haricinde şey yok yani.
Peki e, şu anda çadırda mı yaşıyorsunuz?
E, yok, çadırda değilim ben, e, evdeyim yani. Evdeyim.
Riskli değil mi?
Riskli ama ne yapayım yani.
Peki zorunlu deprem sigortanız var mıydı Ali Bey?
Var yani. Zorunlu. Ayrıca e, DASK'tan hariç e, normal sigortası da var evimizin, yangındır, zelzeleden.
Başvurdunuz mu sigorta şirketlerine?
Vurdum, geldiler. E, on dokuz milyar bir şey çıkardılar. Bize verdikleri on altı milyar sekiz yüz lira. E, ben
Nasıl bir süreç oldu? Nereye başvurdunuz?
DASK'a, DASK'a, DASK'a başvurduk. E, geldiler, baktılar. E, eksper ayrıca şeylerini çıkardılar. E, sekiz dairenin e, bin lira birisine, bin beş yüz lira bir yere. O on dokuz milyar sekiz yüz lira bir para çıkardı.
Eviniz hasar gördü depremde. Öncelikle büyük geçmiş olsun. Ee, DASK'ınız var mıydı, zorunlu deprem sigortanız?
Vardı evet. Ee, ne zaman yaptırdım?
Ne zaman yaptırmıştınız?
yedi veya sekiz ay önce yaptırdım. Yaptırmam da şöyle anlatayım. Ben evimi biraz kredi almıştım. Banka beni dedi işte kredi alırken mecburi dedi. Yoksa belki de ben yaptırmayacaktım. İyi ki de yaptırmışım kredi alınca. Çünkü e, evim hasar görünce ben evim masrafımı aldım.
Ne kadar e, hasar gördü ve ne kadarlık ödeme aldınız?
E, aşağı yukarı dört bin yüz lira aldım ben.
Hı hı.
Ama e, yetti de yani aldığım para benim evime yetti. İyi ki de yaptırmışım, onu diyecektim. Çünkü benim dükkanım da hasar gördü, ağır hasar gördü. Dükkanım yıkıldı. Yani e, DASK'ın değerini yaptırdıktan sonra anladım. Yani binam şu an üç katlı binam yıkıldı. Keşke dükkanıma da yaptırsaydım.
Çadırda yaşıyorsunuz galiba Hüseyin Bey.
Çadırda yaşıyoruz, evet.
Mayıs, on dokuz Mayıs'tan itibaren mi?
Evet, on dokuz Mayıs depreminden itibaren çadırda yaşıyoruz.
Evde hasar büyük mü?
Hasar yok aslında ama çatı katım berbat. Ağır hasar dediler. Ev yıkılması gerekiyordu. E benim de ev yapma durumum çok zor. Yapamam çünkü. E, en sonunda itiraz ettik. Yeni gelen heyet baktı. Bu defa hafif hasara dönüştü.
Var mıydı sigorta zorunlu deprem sigortası?
Deprem sigortam yok. Yaptırmadık. Şimdi pişmanım yaptırmadığıma. Yaptıranlar iyi para aldıklarını duyduk. Hiç olmayan masraflarını karşılıyorlar. Ama biz hep cepten yapmak zorundayız.
Ee, çoğunluk pişmandı yaptırmayanlar ve artmış galiba değil mi oradaki poliçe oranı?
E, poliçe oranı artmış ama tabii çok cüzi artışlar. Hala yüzde on yediler çok çok e, düşük rakamlar bunlar tabii ki.
Öyle mi?
Şimdi bu bir alevler konuşurken duydum, bir kişi diyor ki deprem dükkanı da keşke yaptırsaydım.
Evet.
Şimdi ona bir açıklık getirelim isterseniz.
Evet.
Yaptırılabiliyor mu dükkanlarda?
Dükkanlar şöyle, aslında güzel bir soru. Eğer ki e, bir apartman dairesinin altındaki bir dükkan ise, yani nedir? Berberdir, bakkaldır ya da küçük işletmedir, ofistir. Bunlar yaptırılabiliyor ama ayrı müstakil iş hanı veya ticarethaneler veya fabrikalar DASK'ın kapsamı dışında. Dolayısıyla DASK'ın kapsamı sadece sadece konutlar diyebiliriz.
Evet. Bir de e, Noyan Bey, ilk röportaj yaptığımız Ali Bey şöyle bir şikayet dile getirdi. E, siz daha iyi biliyorsunuzdur. Dedi ki bizim aslında normal sigortamız da vardı. Yani DASK dışında ev sigortamız da vardı. İşte DASK bize bir oran belirledi, onu ödedi. Ama üstünü gittim normal sigortadan istedim. Vermediler. Böyle bir şey olur mu ya da nasıldır bunun prosedürü?
Şimdi onu e, aslında ilk normal prosedür e, belli bir rakama kadar DASK ödüyor. E, ne kadar yaptırılmışsa, yani üstü ne kadarsa, diyelim ki teminatı DASK, DASK'ın teminatı kırk yedi bin T L.
Hı hı.
E, kişi de on beş bin T L'de üzerine özel sigortadan paket poliçe aldı diyelim. Şimdi orada e, bir sürü, bir sürü parametre var devreye giren.
Evet.
Yani bir kere şunu izleyicilerimizin bilmesi gerekiyor. Yani sigorta bir zenginleşme aracı değil. E, kırk yedi bin lira buradan alayım, otuz otuz beş lira da oradan alayım işte falan, böyle değil. Şimdi onu İsmet Bey bize daha iyi anlatacak yani.
Nasıl o sınır? Yani
Şimdi bunun sın, aslında sınır diye herhangi bir şey yok. Evin e, yeniden inşa bedelidir burada kriter. Şimdi Noyan Bey'in verdiği örnekten gidelim. kırk yedi bin lira diyelim DASK yapılmış. DASK gidiyor, hasara bakıyor. Hasarın ederi atıyor otuz beş bin lira tespit edilmişse otuz beş bin lira şu anlamı ifade ediyor aslında. Bu ev, bu hasar otuz beş bin liraya onarılır.
Evet, otuz beş bin lirayı alır, evinizi onarırsınız. Dolayısıyla otuz beş bin liranın üstünde daha bir meblağ istemek veya ya benim diğer sigorta şirketimden de poliçem var, ondan da gideyim bir ücret alayım söz konusu olamaz. otuz beş bin lirayı ödemekle e, hasar
Bitiyor.
Anladım.
Bitiyor abi.
Mesela diyelim ki kırk yedi bin liralık DASK var ama altmış bin liralık hasar oldu.
ödenmiş demektir.
O zaman kırk yedi bin lira DASK, üstünü özel sigorta, diğer sigorta ödüyor.
Özel sigorta, tabii eviniz yıkılmışsa evet kırk, e, ve eksperler gidiyor bakıyorlar gerçekten bu evin ederi budur.
Doğru mu anladım?
Tabii ki kırk yedi bin lirayı DASK'tan alır. Diğer kısmını da sigorta şirketinden diğer poliçeden alır.
Demek ki Ali Bey'in evinin hasarı DASK'ın sınırları içinde ki diğer sigorta şirketi ödemedi.
İsmet Bey, maksimum, maksimum teminat verdiğiniz nedir?
Muhtemelen öyledir.
Yani şu anda onun için değişiyor sürekli. En yüksek yüz elli bin lira bir
Ee, yüz elli bin lira. yüz elli bin lira.
yüz elli bin liraya kadar.
yüz elli bin lira da fena bir rakam değildir. Ben
İyi bir.
Evet.
söyleyeyim size yani şey olarak. Telefonumuz yok.
Var var telefonlar.
Hep biz konuşuyormuşuz gibi oluyor sanki.
<laughs> İlk programda biraz anlatalım istiyorum. Sonra bol bol soru alalım. Afyon Ali Karagöz, hoş geldiniz.
Ali Galip Kurnaz efendim.
Buyurunuz efendim, sorunuzu alayım Ali Bey.
İsmim yanlış. Ali Galip Kurnaz.
Ee, peki, buyurunuz.
Ee, bu önce günaydın diyeyim sizlere. Bu Türk halkını bu DASK hususunda aydınlattığınız için hepinize teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Sorunuzu alayım.
Sorumuz şöyle, önce kusura bakmayın iki dakika konuşacağım. Ben yurt dışından gelen bir işçi olaraktan yurt dışında bütün evlerimiz aynı sigortalıdır. Ben kendi evim var. Ben buna nazaran geldim ve evlerimi sigorta yaptırdım. Sorum şu. Allah korusun herhangi bir deprem olduğu zaman evde çatlak olursa bu çatlağı nasıl bir, yani mesela e, bu kolonlarda herhangi bir yerde çatlak olursa DASK karşılıyor mu?
Çatlakları sadece e, evin yıkılması mı gerekiyor DASK'tan almak için? Çatlakları karşılıyor.
Ben öyle istiyorum yani. Sadece ev yıkılması mı gerekiyor yoksa çatlakları da tamiratını DASK karşılıyor mu?
Tamam, hemen soralım İsmet Bey'e.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hayırlı günler dilerim.
Güzel bir soru. Ee, baş, aslında Noyan Bey başta açıkladı. Biz ee, evin yıkılması şart değil. Evde meydana gelecek her türlü hasarı, binada meydana gelecek depremden dolayı her türlü hasarı karşılıyoruz. Bu çatlak olur, kolonlarda patlama olabilir vesaire vesaire, her şey olabilir. Çatıdaki hasarlar olabilir, temeldeki hasarlar olabilir. Apartman dairesinde, apartman dairesinde dördüncü kattasınız. İlla sizin dairenizde olması gerekmeyebilir.
O çok önemli. Mesela e, ana kirişte oldu.
Apartmanın temelinde olabilir, tabii ortak yerlerde olabilir. Dolayısıyla bunların hepsini DASK karşılıyor.
Peki, Kütahya'daki e, çalışmamıza devam edelim. E, Kütahya'da yaptığımız röportajları izleyelim. Sonra Noyan Bey'e, e, peki birazdan izleyecekmişiz. Peki. Telefonlarımıza devam edelim o zaman Noyan Bey. İstanbul Şenol Coşkun. <clears throat> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz efendim.
Efendim bu duyarlı yayınınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz Şenol Bey. Buyurun.
Ben de size İstanbul'un bir deprem bölgesi olan Avcılar'dan arıyorum.
Evet.
Şimdi bu önce bu D A S K'la ilgili, evet ben de vatandaş olarak daha önceden bilgilenmemiştim bu konuyla ilgili ama bu seneden sonra bir iş yerim, bir evim var. D A S K yaptırdım, yaptırmaya da devam edeceğim. <clears throat> Ben önce D A S K'ı yorumlarken şöyle yorumlamak istiyorum.
İyi yapmışsınız.
D A S K bence her aracımızı, otomobilimizi aldığımız zaman zorunlu trafik sigortası var. Olmazsa olmaz. Bence bu olmazsa olmaz olmalıdır.
Evet.
Araçlarımız gibi. Ee, sorum şöyle iki aşamalı. İkisine zaten cevap verdiniz ama iki tanesi var.
Buyurunuz.
Birincisi, e, iskanlı olma mecburiyeti var mı? Yani inşaat ruhsatı vardır ama binada iskan eski yapıdır. Ama iskan alınmamıştır. Bu zorunluluk var mı?
Evet.
İkincisi, e, bu artışlar, D A S K artışları her sene e, e, ölçülerde tabii ki prim şeyleri var. Her yıl yapacağız bunu, tazeleyeceğiz yıldan yıla.
Evet.
Bu artışlar yaparken e, biz eğer bir burada maddi zarara uğrarsak e, bize dönüşlerin e, ödemeleri hangi kritere göre yapılacak? Yani devletin belirlediği hı pasta parseldeki kıymet derecesine göre mi?
Anladım. Zarar görürsek zam alır mıyız diyorsunuz. Evet. Peki.
Yoksa e, bu e, hani insanların kendi aralarında belirlediği bir fiyat var, bir emsal var. Yani ölçü nedir?
Hemen soralım Şenol Bey.
Bu, bu.
Anladım. Ee, şimdi Kütahya Simav'daki evler hasar gördü. Tekrar DASK'ını yapıyor. Daha mı pahalı yapıyorlar mesela örnek?
Ha, hayır. <clears throat> e, e, D A S K'ta işte e, hasar...
Hasarsızlık indirimi bitiyor. <laughs> Yok olmaz.
Var mı Noyan Bey hasarsızlık indirimi? Yok değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Olmaz. Deprem her
E, hayır,
<laughs> Hemen
altı ayda bir
hayır, hayır.
ciddiye aldım.
olmuyor.
<laughs>
Oto, oto sigortaları gibi kaza yaptınız işte sürprim, sürprim gelir gibi bir sistem yok.
Evet.
Sadece D A S K'ta şu var, e, poliçede yenileme indirimi var sadece. E, eğer ki poliçenizi yenilemezseniz yenileme hakkınızı, yüzde yirmilik yenileme hakkınızı kaybedersiniz. Ama hasar ödendi, işte prim artıyor vesaire bir şey yok. Aslında beyefendinin e, sorduğu iki soru var. İskan, iskan.
İskanı sordu, evet.
Bizim için önemli olan inşa, inşaat ruhsatı. İnşaat ruhsatını neden arıyoruz? Çünkü inşaat ruhsatı bu evin, bu binanın kurallarına göre inşa edildiğini göstermesi açısından bizim istediğimiz bir e, unsur. E, prim artışları ve hasar ödemesi neye göre, ne kriterlere göre yapılıyor? Prim artışlarını biz her yıllık prim artışını herhangi bir hasarla vesaire bağlantılı değil, sadece inşaat maliyetlerindeki artışlar, enflasyon vesaire nedeniyle olan artışlara göre belirliyoruz. Ee, diğer tarafından hasarı nasıl belirliyoruz? Hasar tamamıyla bizim eksperlerin, inşaat konusunda uzman eksperlerin sahaya gidip binayı inceledikten sonra o hasarın giderilmesi için gerekli olan çalışmaları karşılayacak maliyeti belirliyorlar.
Dolayısıyla bu tamamıyla bir mühendislik hizmetidir, eksperlik, e, uzmanlık işidir.
Peki.
Şimdi İsmet Bey şunları soralım.
Noyan Bey bir ilave yapacak.
Yok hayır, ilave yapmayacağım da e, şunu sormak lazım.
Buyurun.
Şimdi biz hani zon deprem sigortasının tabana yayılma oranı az diyoruz.
Evet.
Arttırmak için ya da çoğaltmak için ya da daha fazla sigortalı yapmak için bu programı da zaten temel noktasını bunun üzerine kurduk da.
Bu program dönüm noktası olacak Noyan Bey.
İnşallah. Ee, şimdi sizin izleyicilerimizin de bilmesinde fayda var. Hatta her programda keşke bunu söyleyebilsek. Ee, sizin bir takım bu zon deprem sigortası yaptıran apartmanlara, binalara bir takım e, indirimleriniz, bir takım e, avantajlarınız var.
Evet.
Bir iki cümle şunlardan bahsedin çünkü bu çok önemli.
Evet. Ee, güzel bir konu. Ee, bizim öncelikle bir yüzde yirmi yenileme indirimi var dedi diyoruz.
Yani e, geçen yıl yaptım, bu yılda yaparsam yüzde yirmi ucuz alıyorum.
Yani poliçeyi yaptırdınız, yüzde yirmi indirim alıyorsunuz. Evet. Şöyle eğer ki bir apartman apartmanda oturuyorsunuz, sekiz dairesi olan, sekizden yukarı dairesi olan bir apartmanda oturuyorsanız bir yüzde yirmi indirimde oradan alıyorsunuz. Dolayısıyla ciddi, evet, evet yüzde kırka yakın bir e, indirim alıyorsunuz.
Yani yüzde yirmi artı yüzde yirmi, yüzde kırk mı oluyor? İndirim oluyor.
Dolayısıyla bu haklarınızı kaybetmemek için bu poliçelerin sürekliliği önemli burada.
Peki, telefonlarımız yığıldı ama önce ben e, Kütahya'ya gitmek istiyorum. Kütahya'da yaptığımız röportajları izleyelim. Ardından bol bol telefon alacağız, merak etmeyin. E, Gönül Hanım, çadırda kalıyorsunuz galiba.
Çadırda kalıyorum.
Evde hasar çok mu?
Yok, o biraz duvarda var ama korkuyoruz yan binadan.
Hı hı.
Evet, hasarlı yanımız.
Var mıydı evin sigortası?
Sonradan yaptırdık. Önce yaptırdık, yeni.
Ne zaman, yeni mi? Tamir ettirdiniz evi.
Yok, daha yaptırmadık.
Ha.
Duvar aynen duruyor. Az hasarlı çıktı. Ama yeni yapıldı.
Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hasar çok mu?
Hasar bayağı çok.
Ee, şurada görünen ev galiba sizinki.
Görmüş olduğunuz ev, evet.